Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle uykuyla alakalı konuşacağız. Uyku verimliliği ile alakalı 4 maddemiz olacak. Bu 4 maddeyi sizlerle paylaşacağız. Hazırsak başlayalım bakalım verimli uyku nasıl elde edilebiliyormuş. Arkadaşlar, az uyumak istiyorsanız birinci madde olarak az yemeniz gerekiyor. Düzenli bir yemek sisteminizin, beslenme sisteminizin olması gerekiyor. Eğer çok yerseniz uyuyamazsınız. O yüzden Peygamberimizin de sünnetine binaen az yiyelim, çok uyuyalım. Çok uyumayalım, pardon. Çok uyumayalım. Yani çok yersek çok uyuruz. O yüzden az yiyelim, az uyuyalım. Az uyumak iyidir. Ömrümüzü uzatır. Ömrümüzü de nasıl uzatır arkadaşlar? Siz 50 sene, 60 sene yaşıyorsanız bunun 16 senesini uykuyla geçiriyorsunuz. Hesap yaptığınız zaman çıkıyor bu. Ve sadece 50-60 senede 34 sene yaşıyorsunuz. Günlük 8 saat uykudan. Eğer bunu 5'e düşürürseniz, uyku sisteminizi 5 saate düşürürseniz ne olur arkadaşlar? Oradan rahat bir 5-6 sene kazanırsınız. Ömrünüz uzar. Bunu da sağlayabilmek için az önce de dediğimiz gibi az yiyip az uyumak lazım. Zaten az yediğiniz zaman az uyursunuz. Daha dinç kalkarsınız. Evet, birinci maddemiz az yiyip az uyumak. Geçelim ikinci maddeye. İkinci olarak yatmadan 4 saat önce mutlaka yemeği kesin arkadaşlar. Yani yatmadan 4 saat önce yemeğinizi, son yemeğinizi yiyin. O 4 saat içinde mutfağa gittiniz. Elinize vurun, bir şey alacaksınız. Kesinlikle almayın. Bir bardak su için ya da şekersiz çay için kafi. Hem bu sayede kilolarınızın da gittiğini fark edeceksiniz. Yatmadan 4 saat önce yemeği kesin arkadaşlar. Evet, bu da sizin verimli uyku uyumanızı sağlar. Yatmadan önce mavi ışıktan sakının arkadaşlar. Mavi ışık da nedir? Şimdi belki diyebilirsiniz işte benim mavi ışıkla ne işim olur? Da işte öyle değil o işler. Hani şu mesela kullandığımız beyaz lambalarda hep mavi ışık var arkadaşlar. Telefonumuzdaki ışık hep mavi ışık var. Ne yapabiliriz? Telefonumuza mavi ışık koruyucusu diye uygulamalar var. Play Store'da, iOS'ta. Bunlardan indirebilirsiniz. Bir de beyaz ışık yerine biraz fazla elektrik parası gelebilir yalnız. En azından o ışıktan korunmuş olursunuz. Çok da kullanmanızı tavsiye etmem ışıkları. Hani benim gibi video falan çekmiyorsanız. Şu an oradan flaşör vuruyor bana bu arada. Sizin için özel aldım.
Neyse, konumuza dönelim. Yani sarı ışık kullanabilirsiniz. Bu mavi ışık da sizin uyku kalitenizi etkiler. Gün içinde fazla beyaz ışık kullanmamaya bakın. Bunlarda mavi ışık var arkadaşlar. Tekrarlıyorum. Telefonunuza uygulama indirebilirsiniz. Mavi ışık önleyici. Beyaz lambaları çıkartıp sarı lambalardan kullanabilirsiniz. Bu da uyku kalitenizi artırır, uyku verimini artırır. Geldik son dördüncü maddemize. Kesinlikle ve kesinlikle ışıktan, dışarıdaki ışıklardan sakınmanız gerekiyor arkadaşlar. Bizim mesela şurada bir tane komşu var. Bahçesine hırsız girmesin diye herhalde ya da girdim fark edeyim diye flaşör bağlamış. Şu flaşörden bağlamış. Yani oradan köpeği de var. Köpeğe her hareket ettiğinde o flaşör yanıyor. Size tavsiyem arkadaşlar, ya da sokak lambası da olabilir. Böyle komşularınız varsa, böyle sokak lambası varsa dibinizde biten ya da dışarıdan bir takım ışıklar geliyorsa perde alın. Biliyorum biraz pahalı. Yani bütçeniz olduğunda karanlık perdeler alın. Böyle iç perde değil. İç perde var güneşlik, dış perdesi var. Normal dışarıyı da gösteren arkadakini güneşliği çektiğinizde. Onun üstüne bir perde daha alın. Onu kapatacak bir perde daha alın. Siyah olsun mümkünse. Evet, bu perdeyi de aldığınız zaman dışarıdaki ışığı önlersiniz. Dışarıdaki ışığı önleme vasıtasıyla da melatonin hormonu diye bir şey var. Bu melatonin hormonu sizin daha kaliteli bir uyku, daha verimli bir uyku, sabaha dinç kalkmanıza yarayan bir madde arkadaşlar. Bu da karanlıkta salgılanıyor. O yüzden ışıklardan da sakınmamız gerekiyor. Dördüncü madde olarak. Arkadaşlar, ben 29 yaşında bir abinizim, kardeşinizim. Şunu söylemek isterim. Hayatta uyku düzeninizi elde etmeden hiçbir şeyde başarılı olamazsınız. O yüzden siz siz olun. Gelin ilk başta uyku düzenine önem verelim. Uykumuzu düzenleyelim. Zamanla daha güzel işlerde dinç bir zihinle, dinç bir güne başladığımızda başarılı işlere daha odaklı hareket ettiğimizi göreceğiz. Evet, bugünlük videomuz bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Sürçülisan ettiysek affola. Ben Abdullah Ormancı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Videomuzu WhatsApp'tan, arkadaşlarınızla, Instagram'dan paylaşmayı unutmayın.